Yardım edin! Yardım edin! Yardım!
Oğlunu düşün. Yalvarıyorum, ne kendini ne bizi tehlikeye atma. Oğlumuzu öksüz yetim bırakma. Seni bütün kalbiyle ebedi.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, daha önceki analizlerimizde Yonca'nın konağa süt annesi olarak döneceğini söylemiştik. Beyza'nın evi terk etmesi Cihan'ın bu şartı kabul etmesini sağlayacak, Cihan'ın Hançer'e ağır sözleri Hançer'i oldukça üzecek, bir süre Cihan kendinç ailesine adamayı düşünecek, Hançer Cihan'a asla gerçekleri söylemeyecek, bu durumu yine Derya değiştirecek, Derya Hançer'in düştüğü duruma oldukça üzülecek ve Yonca ile ilgili bilgilere ulaşabilmek için Hançer'le yakınlaşacak, Melih ve evliliğinin sahte olduğunu Derya'da öğrenecek, Hançer Yonca'yla büyük yüzleşme yaşayacak, çok yakında Hançer Yonca'nın Derya'yla yakınlığını da öğrenecek, bu da Derya'yı zor durumda bırakacak. Saklanan tüm gerçekler yine Hançer'in merakı üzerine ortaya çıkacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.